1, 2, 3. Bu tezgah ücretsizdir arkadaşlar. Hepinizi bekliyoruz. Gel teyzeciğim gel. Abi sen de gel. Abi sen de buradan bir şeyler al. Gel teyze gel. Gel. Gel gel.
Estağfurullah. Benim halim belli.
Yardım edelim mi teyze?
Biz yardım edelim teyze.
Benim halim belli. Size vermiyor.
Ben yardımcı olayım ablacığım.
Eve kadar götürelim mi teyze?
Al oraya kadar.
Abi. Elini falan kirletme abi. Tamam mı?
İki tane alalım tamam.
Tane alabiliyor muyum? Kime niyetlediyseniz ömrünüz uzun olsun.
Teşekkür ederiz ablacığım.
Allah razı olsun.
Ölmüşlerinizin canına değsin.
Teşekkür ederiz.
Sağ ol abla.
Kardeşiniz var mı hiç? Ufak bebek. Kaç yaşında? 1 yaşında bez verelim.
Bir yaşında.
Bir tane de o zaman benim de torunum var. Bezli.
Buyur teyze.
Bir tane de bezli bu çocuğa verelim. Al.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Sağ olun. Teşekkürler.
Teyzeye de ver abi. Teyze istedi. Bir tane oğlu için istedi.
Lafımı çok sektirmesin demeyin bana. Arkamdan konuşmayın.
Ha yok abla, niye öyle konuşalım?
Yok abla, niye arkanda?
Özür dilerim vallahi.
Niye özür diliyorsun abla?
Yok yok. Estağfurullah.
İyi misin sen?
Vallahi biz mi?
Hı
Ben rahatsızım biraz.
hı.
Bir ara merdivenlerden düştüm.
Çok geçmiş olsun abla.
Geçmiş olsun.
Yani 2 ay 10 gün yattım.
Ben yardım edeyim mi size? Yok yok, edeyim edeyim.
Yakın zaten.
Size de iki poşet verelim.
Kaç kişisiniz abi siz? İki.
Abicim siz kaç kişisiniz?
6 kişi. 6.
6 kişi. Abiye iki tane poşet verelim. Buyur abicim.
Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gece.
Gidiyorum gündüz gece.
Bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum gündüz gece.
Gece. Ne kadara satıyorsun bunları?
5 lira babam.
5 liraya mı?
He.
Abi bir tane alıyoruz.
Sağ ol babam. Hay Allah razı.
Bunun içine böyle bütün şeyleri koyuyoruz.
Sağ ol abim, Allah razı olsun.
Bak bir tane aldık, bu kadar koyduk.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Zaten fazla kalmadı.
En sonunda bitirdik.
İyi, sonunda bitirdim.
Ben şu teyzeye bir tane daha vereceğim.
Allah razı olsun beni acıdın. Allah ne muradın varsa versin.
Estağfurullah ablacığım. Şu lazım mı size?
Sen ver onu ablaya.
Bize ses çıkartmak için aldık bunu.
Şunu ablaya ver.
Ha.
Bak bunu ben sana veriyorum. Kime kaldı? Allah razı olsun.
Oldu, teşekkürler.
Allah ne muradın
Biz de
Çok sağ olun.
varsa versin.
size dua ediyoruz vallahi.
Allah razı olsun.
Allah yüz bin kere razı olsun. Siz bizim evlatlarımızsınız bir tane ki.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Allah razı olsun. Biz de böyle elimizden geldiğince küçücük de olsa böyle bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Allah ne muradınız varsa versin.
Yaz olsa yaz.
Evet.
Biz sizi çağırırız çaya.
<laughs> Geliriz.
Vallahi bak.
Biz hep bu mahalleye geliyoruz zaten.
Geliyorsun, ben zaten görür görmez tanıdım.
Geldim de buyur kapımızı vur.
Semaveri yakarız.
En azından bir semaver yaparız ha burada.
<laughs>
Çay yaparız yani.
Kapımızın önüne gel. Kim olursa olsun gelsin.
He.
Hemen buraya yakarız semaveri. Gelen giden çay içer.
Yazın mesela ben burada yapıyorum bazen. Ha burada.
O zaman sözümüz olsun.
Semaver şey.
Vallahi bekliyoruz biz.
İnşallah.
Şu hastalık olayları da geçsin, biz söz gelelim.
Ne zaman isterseniz, ne zaman gelirseniz ben vallahi unutmam. Bir insanı gördüğüm zaman öldüğüm bir güne kadar unutmam.
Taze fasulye yapıyor musun abla?
Yapıyorum vallahi ya.
Valla.
Vallahi var.
Tamam, bana yapar mısın?
<laughs> Yaparım vallahi. Billahi yaparım. Sen bana söyle. Geleceğin zamanı yani.
Tamam.
Gel canım canım. Benim oğullarım da senin gibi oğlum.
<laughs>
Bardağın içinde abi.
Şu arkadaş abi.
Dünyaya geldim geleli.
Dur abi.
<laughs> Buyurun.
<laughs> Abi şu arkadaşları bir el salla abi sen. <laughs> Çok güzel söylüyorsun abicim ya.
Abi çok memnun olduk abi.
Teşekkür ederiz abi.